Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün direkt neden bu bölgede short değil de long biaslı olduğumu, neden shortçuların likiditesinin temizleneceğini anlatmaya çalışacağım. En azından bakış açımdan bahsedeceğim. Şimdi bu bölgeyi komple temizliyorum. Bu bölge benim için tamamıyla bir bear trap. Yani burada full shortçu biriktirecekler bence. Ve fiyat burada şöyle bir yatay yapıp tek mumda şuraya kadar yükselecek. 21.600. Şuradan da bir longum var. Stopum da şurada. Hedefim de burası. Hatta daha da aşağı aldım. Dur şurada tam. Tam 3 R'lık bir işlem. Şimdi zaten tweet'te de bahsettim. Mavi kutu ve şu yatay çizgiyi kaybetmediği sürece market yukarı doğru gitmek isteyecektir. Nerede demişiz? 19.950'de. Fiyat kaç? 20.550. Gayet güzel. Ethereum pozum entry'den stop oldu. ENS de öyle. Tekrar yükseliyorlar. Çok umurumda değil. BTC pozum zaten duruyor. Şimdi neden biasımız long, bundan bahsedelim. Şimdi fiyat nasıl yükseliyor bakalım. İlk başta sağ açalım. Şimdi bizim key level'ımız neresi? Bakın desteğimiz bu bölgede. Burası değil mi? Yatay çizgimi alıyorum. Bu bölge benim bir SR bölgem. Bakın bir bölge olarak alırsam da burası. Şimdi fiyat bunun altında ne kadar kaldı? İşte bir süre şurada bir sapma yarattı. Ya da böyle bir takıldı burada. Sonra üstüne güçlü bir şekilde, istekli bir şekilde gitti ve şöyle 15 dakikalıkta 30'da göstereyim. Fiyat bullish ilerliyor. Yani hiçbir low'unu kırmıyor. Bakın görüyor musunuz? Yükselen diplere devam ediyor. Şimdi biz burada peki MSB olup olmadığını nasıl anlayacağız? Gidip de salak gibi buna MSB demeyelim. Bu bir. Neden? Çünkü bakın bu bölgede evet bir swing failure pattern var. Bir swing'i temizliyor. Altında bir kapanış yapıyor. Evet. Bu bir likidite temizliği. Fakat bunun hedefi son high yaptıran bölgedir. Yani sen buradan short aldıysan sen buradan kar almak zorundasın. Öyle bir dünya yok yani. Neden? Fiyat çünkü nasıl ilerliyor bakın. Yeni high, low, yeni high. En son high yaptıran, yani bu tepenin üstüne çıkartan alıcılar nerede? Burada. Bu bölgeyi işaretliyorum. Bu bölge benim için anlamlı bir bölge. Şimdi bu bölge bizim için bull bir senaryo için tutunması gereken fiyatın bir bölge. Peki biz burada neden short almıyoruz? Çünkü 5 dakikalığa geliyorum. Fiyat burada SFP'sini yapıyor.
Ve burada bir short imkanı veriyor bize. Bakın. Burada bir short imkanı veriyor ve biz buradan short aldık. Nereye kadar? Son high yaptıran bölgenin alıcıların toplandığı bölgeye kadar. Sonra izliyorum fiyatı. Bakın burası güzel bir SR bölgem. Değil mi? Bakın. Direnç, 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 destek, direnç. Görüyor musunuz? Çok güzel bir dönüşüm bölgesi burası. Şimdi fiyat bunun altında kalmadığı sürece bullish. Neden? Az önce anlattığım gibi marketin trendini gösterdim. Daha trend bozulmamış. Biz burada neyin long'unu alıyoruz abi? Ben bunu anlamıyorum ya. Millet hala short açıyor ya buradan. Gelmiş likidite sweep diyor buraya. Böyle bir acemilik yok yani. Buraya da OTE'sini çekmiş. Eleman buradan short alıyor ya. Buradan short alınır mı abi? Yani market yapısı kırılmış. Neyini shortluyorsun bu yapının? Zaten 3 aydır short diyoruz. Aklınız yeni mi başınıza geliyor? Bir de burada hedefi de buradaki FVG falan demiş. 18.500. Lan zaten bunun altına kırarsa sen bu short'u tutmak zorundasın. Yeni low yapana kadar. Çünkü market yapısı kırılıyor. Bu düzeltme hareketi bitiyor yukarı. Bir iş retest olarak kalıyor. Götlerine giriyor mu yani? Cidden çok sinirlendim bugün ya. Adam gelmiş yoruma diyor ki sen neden hala long bakıyorsun? Short bak diyor. Trend bozulmadığı için hala long bakıyoruz. Bu bölgede neden short aramıyoruz? Çünkü bakın zaten hedefini aldı. Likidite swept. Burada MSB hedefi nereye kadar? Son high yaptıran bölgeye kadar. Hedefi aldı. Yükselmeye devam ediyor. Şimdi burada ne yapabilir? Tamam buradan seker. Burada kırar. Sen bunu dönüşünde shortlarsın. Ama gidip de burada mediumculuk oynamanın bir anlamı yok. Burada OTE'den short almanın bir mantığı yok. Çünkü market yapısı bozulmamış. Fiyatı önden okumaya neden çalışıyoruz ki? Ben bunu anlamıyorum yani. Direkt çok basit. Bakın. Trendi okuyacaksın. Ethereum açıyorum bakın. Bir saatlik. Bölgeleri belirlemişim. Destek, destek, altına kırıyor. Direnç. Bakın yukarı çıktı. Tekrar destek. Burası çok güzel bir SR bölgem. Şimdi trende bakıyorum. Trend ne durumda? High, low, high, low, high, low, high. Son high yaptıran bölgem neresi? Burası. Buranın üstünde kaldığı sürece fiyat nedir? Bullish'tir. LTF'de bullish'tir ama. HTF'de değil. HTF'de nerede bullish olacak? Buraların üstünde kapanış yaptıktan sonra olacak. Geldim 30 dakikalığa şimdi. Bakın nereden sekmiş? Son high yaptıran bölgeden sekiyor değil mi? Şimdi sen burada short almamalısın. Tam likiditeyi temizledi ama likiditeyi temizledikten sonra nasıl short alıyorduk biz? Buradaki low'u kırarsa, bunun altında bir kapanış görseydik dönüşünde OTE'den shortlarsın yeni low'a kadar. Şimdi burası tamamen bir trap. Neden?
Fiyata LTF'de bakan, likidite swept artı şuradaki MSB'yi gören herkes shortlayacak bu bölgede. OTE'yi çekecek, shortlayacak buradan. Bu bölgelerden. Sürekli shortlayacaklar. Ne zamana kadar? Fiyat böyle yatay yapacak. Salakta takılacak. Shortçu biriktirecek burada. Tek de mumu yukarı vuracak. Ben bundan neredeyse %100 eminim yani. Fiyat zaten çok güçlü bakın. Burada bir satıcı olsa zaten direkt yıkılır gider. Burada bu kadar tutunmaz yani. Bu bölge tutuyor fiyatı. Bak şu bölge 10 numara bir SR bölgemiz. Ve fiyatı çok güzel tutuyor bakın. Destek, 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 destek geliyor. Direnç. Bakın üstüne kırıyor, tekrar retest veriyor. Bak tekrar, tekrar, tekrar. Burada trend bozulmadığı sürece ben burada short bakmam. Long'umu da kapamam. Ha, fiyat geldi burada. Geldi low'un altında kapattı. Ben long'umu stoplarım. Ne bakarım? Dönüşünde buradan, buradaki SR'dan short'u vururum en aşağı kadar. Setup da bu olur. Neden? Çünkü likiditeyi temizlemiş, MSB vermiş. Ha, ben burada önden işlem almanın bir mantığı yok. Çünkü yapı oluşmamış. Yapı oluşmadan ben öngörerek duygularıma göre hareket edemem. Trade böyle bir şey değil. Trade yapı oluşur. Sen buna göre işlem alırsın. Low ne zaman ki kaybeder? Son high yaptıran bölgeyi. Bak high, low, high. Bu kadar basit. Bunun altta kapattan MSB dersin, shortlarsın. Ama buraya her gelişi long'tur. Neden? Çünkü sürekli high yapıyor fiyat. Bir güçsüzlük yok. Tamam, burada LTF'de veriyor short imkanını ama nereye kadar? Son high yaptıran bölgeye kadar. Temel mantık bu. İşte bugün birkaç tane short aldık. Bunları zaten Twitter'dan anlattım neden aldığımı. Zaten hedeflerimize kadar da gitti. Bugün bir iki R falan aldık Twitter'da. Demek istediğim SR bölgesi var. Ama altına düşse bile fiyat son high yaptıran bölgenin üstünde bir kapanış, altında kapanış yapmadığı sürece fiyat bullish olarak devam edecek. Ne zamana kadar? Şunu yapacak fiyat bak. Geldi burası bir supply ya. Geldi low'u kırdı. Bak MSB vuracaksın aşağı kadar. Bu senaryoda yap bari. Burayı hedefle. Buraları doldurmasını bekle. Ama fiyat bir LTF'de kırılım vermeden burada medyumculuk oynama yani. Kitleyi yanlış yönlendirme. Market yapısını bilmeyen trade atıyor. Ben anlamıyorum yani. Bu tarz hataları nasıl? Zaten video bitene kadar stop olacaklar. Fiyat burada geldi mi bullish OB'ye? Bakacaksın tepkisine. Böyle için dibine kadar giriyorsa sen bunu zaten shortlamayacaksın. Direkt stop olursun zaten. Burası büyük ihtimal, burası dediğim gibi bir trap.
LTF'deki kırılımla bütün HTF bakmayan, yani 30 dakikalık bakmayan, 5 dakikalık bakan herkesi short'ta içeri alıyor, yukarı patlıyor. Bu kadar basit. Bu low'u ne zamanki kaybeder o zaman shortlarsın. Buradan yeni high yapar. Bu sefer de burası korunması lazım. Bu bölgenin altında bir kapanış geldi mi dönüşünde short'ta. Buradan vur mesela. Ama LTF'de bir kırılım görmeden, daha doğrusu market yapısının kırılmadığını görmeden bunu 5 dakikalıkta izleyerek yapma yani. Tamam, anlamlı bir bölgeyi temizliyor. Aşağı doğru hızlı bir şekilde düşüyor. Ama nereye kadar? Son high yaptıran bölgeye kadar. Kısaca bu Efload'un market yapısı videosunu izleyin mesela. Yani bu tamamen market yapısını bilmemelerinden ötürü stop olacaklar mesela burada. O kadar eminim ki stop olacaklarına yani. Bilmiyorum. Şuradan bir şöyle bir longum var benim işte. Şu bölgeye attım stopumu. Hedefim de şurası. Buradaki bakın bütün likiditeleri hedefleyecek fiyat. Nereye kadar? Şuradaki imbalance'a kadar. Pardon, FVG'ye kadar. Şuraya kadar. Buradaki hiçbir bölge temizlenmemiş zaten. Burası bir FVG bölgesi. Fiyat da boşluğu zaten onarmaya meyillidir. Burada böyle yatay yapmasını beklerim ben. Böyle. Sonra tek mumda atar yukarı. Kısaca böyle. Umarım faydalı olmuştur. Ya market yapısını anlamak size çok para kazandırır. Çünkü neden? Para kaybettirmez ilk önce. Sen burada short almazsın mesela. Hay, bir kere low'u kaybetmemiş. Burada neyi short diyorsun ki sen? Temel mantık bu. Bu yüzden Twitter'da bullish baktığımı söyledim. LTF'de bakın. Hedefim neresi? Şuradaki low resistance bölgeleri. Buradaki likiditelerin hepsi ve buradaki FVG'nin doldurulmasıyla işlemin kapanması. Burası bir SR bölgesi zaten. Temel mantığı bu. Umarım faydalı olmuştur video. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.